Merhabalar, bugün on soruluk T Y T video çözüm, çözümlü videomuzu çekiyoruz. Sorularımız şöyle. Birinci sorumuzla başlayalım. bir. Kofulların birçok hücredeki görevleriyle ilgili bir kontraktül koful sadece tatlı suda yaşayan protistlerde vardır. iki. Yaşlı bitki hücrelerinde koful büyük ve genellikle tektir. Besin, üç. Besin kofulları bulundurdukları bes-, bulundurdukları besinlerin sindiriminde görev alan enzimleri ribozomlarda üretilir, üretir. Bu bilgilere baktığımızda bu ifadelerin hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kontraktül koful tatlı suda yaşayan protistlerde var. Yaşlandığı zaman bitki metabolizma yavaşlayacağı için küçük kofullar birleşip büyük kofulu yapar. Ortada genellikle büyük ve tek olur. Besinlerin sindiriminde görev alan enzimler de protein yapılı olduğu için ribozomlarda üretilir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. iki. Bakteriler ve protista alemine ait canlı türleri incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi her iki grupta da ortaktır? Sorumuz böyle. A seçeneğinde genetik materyalleri sitoplazmadadır demiş. Bu doğru değil. Neden? Bakteriler prokaryot e, ve protista alemindeki canlılar ise ökaryottur. Dolayısıyla genetik materyalleri bakterilerin sitoplazmada ama protistlerin değil. B seçeneğinde tek hücreli türleri vardır demiş. E, bakteriler zaten hepsi tek hücreli prokaryot olduğu için protista aleminde de e, amip, öglene, paramesyum gibi tek hücreli canlılar bulunur. O yüzden bu e, her iki grupta da ortaktır. C'ye baktığımızda fotosentez yapan türleri yoktur demiş. E, bakterilerin fotoototrof olanları var. Protistlerde de algler var. O yüzden e, olmaz. Saprofit türleri yoktur demiş. Evet, bakterilerin saprofit türleri var. Protistlerin de e, e, cıvık mantarlar örnek verilebilir saprofit türlerine. O yüzden de bunu eksi yapıyoruz. Eşeysiz üreyen türleri bulunmaz demiş. E, bakteriler ikiye bölünerek, işte protistlerde amip ikiye bölünerek eşeysiz üreyebilir. O yüzden de bu da yanlış. Cevabımız B seçeneği. Evet, üçüncü sorumuz e, kitin, nişasta ve selüloz ile ilgili e, hangileri e, doğrudur?
Bir yapısal moleküllerdir demiş. Burada kitin e, yapısaldır. E, böceklerin kabuğunda örneğin var. Selüloz da yapısaldır. E, bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılır ama nişasta depo molekülü. Bitkilerde glikozun depo şeklidir. O yüzden hepsi için ortak diyemeyiz. E, polimerdirler. Evet, bu moleküller polimer, yani monomerlerden meydana gelmiştir. Selülozla niş, nişasta e, glikoz e, artı glikoz şeklinde monomerlerden meydana gelmiş. Kitin ancak azotlu bir polimerdir. Azot glikozamin artı azot glikozamin dediğimiz e, monomerlerden oluştuğu için polimerdir. E, üçü için ortak. Yapılarında azot vardır. Olmaz. Kitinde sadece azot var. Alamayız. Hidrolize uğrayabilirler. Bunlar polimer molekül olduğu için suyla parçalanabilirler. E, ikisi için ortak iki ve dört olacak. iki ve dört D seçeneği. üç, üçü için ortak iki ve dört D seçeneği. Dördüncü sorumuz, bitki ve hayvan hücreleri karşılaştırıldığında, bitki ve hayvan hücreleri karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş. A. E, sto, hücrede üretilen bazı maddeleri hücrenin dışına salgılama. Şimdi mesela e, bitkiler e, ne reçine üretir? Ürettiği e, bu reçineyi hücrenin dışına salgılayabilir bitkiler. Hayvanlar da e, mesela bazı enzim hormonları hücrenin dışına, enzimleri örneğin işte hücrenin dışına, e, hücrede üretilip hücrenin dışına salgılayabilir. Dolayısıyla e, bitki ve hayvan için e, A seçeneği ortaktır. Sitoplazmanın boğumlanmayla bölünmesi hayvanlarda olmaz. Oksijen kullanmadan A T P sentezi gerçekleştirme mesela hayvanlarda çizgili kas e, hücrelerinde var ama bitkilerde bundan söz edemeyiz. O yüzden olmaz. Sentrozom bulundurma hayvansal hücrelerde var, bitkide yok, olmaz. Atıkları merkezi bir kofulda depolamada yine nerede var? Bitki hücrelerinde var. Bu da ortak olmaz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuz şöyle. Mantarlar aleminde yer alan, mantarlar aleminde yer alan canlılarda aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş. <clears throat> A seçeneğine baktığımızda <clears throat> çok hücreli olma, e, <clears throat> özür dilerim. E, mantarların tek hücreleri de var, çok hücreleri de var. O yüzden hepsi için ortak diyemeyiz. Hücre çekirdeği zar bulundurur. Evet, bütün mantarlar ökaryot yapılı olduğu için hücre çekirdekleri zar bulundurur. O yüzden hepsi için ortak mantarların. Kendi besinlerini üretebilirler. Mantarlar heterotroftur. Ee, o yüzden yanlış. Hepsinde hücre duvarı yoktur. E, hücre duvarları vardır. E, O yüzden e, yanlış, kitindir hücre duvarı. Yine kemosentetik türleri de vardır. E, bunu hepsi için, e, yani mantarlar kemosentetik değildir. Bu yüzden de bunu da almıyoruz. Dolayısıyla cevabımız hep mantarların hepsi için ortak olan ökaryot olmaları, yani hücre çekirdeğinde e, zar içermeleridir. Dova, e, cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuz şöyle. Aşağıdaki organik moleküllerden hangisi polimer moleküllere örnek verilemez? Şimdi polimer ise monomerlerden meydana gelmesi lazım. Nükleik asitler için ne diyeceğiz? Nükleotit artı nükleotit artı nükleotitlerden oluşuyor. Yani aynı monomerlerden oluştuğu için bu bir polimerdir. Yine proteinler için amino asit artı amino asit aynı monomerlerden oluştuğu için bir polimerdir. Nişasta glikoz artı glikoz, glikozlardan oluşturdu, oluştuğu için bir polimerdir. Glikojen için de aynı şey geçerli. Glikozlardan oluştuğu için bir polimerdir. Ancak steroidler monomer moleküllerdir. İşte buna ne örnek verebiliriz? D vitaminini örnek verebiliriz. Kolesterolü örnek verebiliriz. İşte erkek ve dişi eşey hormonlarını verebiliriz vesaire. Dolayısıyla e, cevabımız E seçeneği. Evet, hücre çekirdeği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, yedinci sorumuz böyle. A. Ökaryot hücrelerin bazıları çok çekirdeklidir. Evet, e, mesela e, çizgili kas hücreleri çok çekirdeklidir. Dolayısıyla doğru. Hücre çekirdeği için zarsızdır demiş. E, hayır, e, hücre çekirdeği hatta çift katlı zarla kaplıdır. Çekirdekçik zar, zarsızdır. Dolayısıyla bu bilgimiz e, yanlış olan bilgi. Yine kalıtsal bilgiyi depolar. Çekirdek kalıtsal bilgiyi depolar. Hücre metabolizmasını denetler. Hücre bölünmesini kontrol eder. Doğru e, bir seçenek. Ben bunu çekirdeğin görevini üç kelimeyle özet, özetliyorum. Kalıtım, yönetim ve denetim diye. Ancak çekirdek zarsızdır bilgisi yanlış. Çift katlı zarla çevrilmiştir hücre çekirdeği. O yüzden hmm, cevabımız B seçeneği.
sekiz. Hücre zarıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. E, hücre zarı canlıdır. Bitkilerde yapısı selüloz ve mantarlarda kitindir demiş B seçeneği için. A canlıdır, evet, hücre çekirdeği, ancak bitkilerde yapısı selüloz, mantarlarda kitin olan hücre çek-, e, hücre zarı değil, hücre çeperidir. Dolayısıyla bu, e, e, bilgimiz yanlış. Yapısındaki glikolipid ve glikoprotein molekülleri reseptör görevi yapar. Bu doğru, doğru bir bilgi. Aynı zamanda bu moleküller hücrenin özgüllüğünü oluşturur. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç, D seçeneği. Evet, dokuzuncu sorumuz şöyle. Trigliseritlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Trigliserit sentezi sırasında üç ester bağı kurulur. üç su çıkar. Evet, bağ sayısı su sayısıyla, çıkan su sayısıyla aynıdır. Dolayısıyla doğru bir bilgi. Sentezinde doymuş ve doymamış yağ asitleri kullanılabilir. Evet, trigliseritler vücudumuzdaki depo yağlardır. Bu da doğru bir bilgi. Dolayısıyla üç bilgi de doğru. Cevabımız C seçeneği. onuncu sorumuz şöyle. Hücre iskeleti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Mikrofilamentler aktin proteininden oluşur. Evet, mikrofilamentler aktin proteininden, örneğin mikrotübüllerde tübülün proteininden oluşur diyebiliriz. Doğru bir bilgi. Yanlışı soruyor bize. Sil kamçı oluşumunda mikrotübüller rol oynar. Doğrudur. Mitokondrinin yerini ara filamentler, ara, ara filamentler organellerin yerini sabitler. Doğru bir bilgi. Kalınlık e, sıralaması mikrotübül, ara filament ve mikrofilament şeklindedir. Evet, bu da doğru bir bilgi. E seçeneğinde ise sitokinezin gerçekleşmesinde mikrotübüller etkilidir diyor. E, bu yanlış bir bilgi. Sitokinezin gerçekleşmesinde mikrotübüller değil, e, mikrofilamentler etkilidir. Yanlış seçeneğimiz Edirne E seçeneğidir. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, hepinize başarılar dileyerek iyi günler diliyorum.